Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün okullarımız açıldı. Özel okullar başlayalı biraz zaman oldu ama devlet okullarında arkadaşlarınız öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla bugün buluştu. İşte e, üniversiteyi kazanan arkadaşlarınızın ders seçimleri var. Onlar derslerini seçti. Bugün aradılar. Birkaç tanesiyle konuştuk. Mutluluklarını paylaştılar. Sevgili mezunlar, yani burada içinizin yandığını biliyorum. Hani böyle gerçekten acı çektiğini bazılarının biliyorum. Hani çalışıp emek verip bunun karşılığını alamamak insanı çok üzüyor. İnsan gerçekten acı çekiyor. Bunu anlayabiliyorum ama yıllar önce beraber çalıştığımız bir edebiyat öğretmeni abim bana demişti ki, ben de acı çekiyordum o zaman ama tabii mezuna kaldığım için değil. Ya dedi, acı çekmek ruhun fiyakasıdır. Bu sizi olgunlaştırır. Bugünler gelir geçer. Bugünlerden geriye inanın bana e, hatırlayacağınız çok şey kalmayacak. Bundan beş altı sene sonra bugünler aklınıza geldiğinde gerçekten boşuna üzüldüğünüzü söyleyebileceksiniz. Çünkü siz mezuna kalarak e, hatalarınızı düzeltmek için bir fırsat daha yakaladınız. Bunun yılı önemli değil. İkinci mezun, üçüncü mezun hiç önemli değil. İnsan hata yapabilir. İnsan aynı hatayı tekrarlayabilir. Süreç içerisinde de böyle olmayacak mı? Yani biz çok güzel işler yapmak için uğraşacağız ama işler hep istediğimiz gibi gitmeyecek. Gün olacak, arıza çıkacak. Gün olacak, her şeyi ayarlamışken hiç hesapta olmayan bir takım sorunlarla boğuşmak zorunda kalacağız. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, yürümek zorundayız. Yani biz burada M F S'ler, mezunlar çok güzel işler yapabilecek bir kitle olduk. Yani bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görebiliyorum. Ben acayip umutluyum hepinizden. Bunu bu yıl başaramamamız için hiçbir sebep yok sevgili arkadaşlar. Eğer herkes elini taşın altına koyarsa, herkes yapması gerekeni yaparsa biz bu işten alnımızın akıyla çıkarız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Yani ya yapamazsam ya başaramazsam işte ya da mezunların işte ya bu senede olmazsa falan gibi saçma sapan kaygılar duymak istemiyorum hiçbirinizden. Tamam mı? Biz bu yıl gereği neyse onu yapacağız. Ortaya bu çalışmayı koyacağız ve artık Ö S Y M'den hakkımız olanı alacağız sevgili arkadaşlar. Hiçbirinizin en ufak bir tereddüt yaşamasını, kalbinde en ufak bir kuşku duymasını istemiyorum. İçiniz rahat olsun. Dediğim gibi yani işler her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir ki. Mesela o günler bugünler de olabilir. Hani çalışmak istersiniz, çalışamazsınız. Başlamak istersiniz, bir türlü başlayamazsınız. Yani rutininizi artık oluşturamamış bile olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Zamanımız var. Burada önemli olan Bu niyeti ortaya koymak. Ben bu yıl bu işi bitireceğim diyebilmek. Hakkımız olanı alabilmek. Tek seçenekli, bugün bir arkadaşınız yorum yazmış. Aklıma gelmiyor şimdi e, videonun altında. İşte tek seçenek var. Ya başaracağız ya başaracağız minvalinde bir şey yazmış. Aynen öyle. İkinci bir şık yok bizim için. İkinci bir seçenek yok. Ben buradayım. Hep beraber bu işi kotaracağız arkadaşlar. Siz sadece, bakın sadece niyetinizi, iyi niyetinizi tabii. <laughs> İyi niyetinizi ortaya koyun. Çalışmaya var gücünüzle gayret edin. Ya sonuçta bakın bir gün olmaz, iki gün olmaz, üç gün olmaz ama bir gün olur. Ne diyor, ne diyoruz her zaman? Her şey bir günde olmaz ama bir gün her şey olabilir. Biz bu sene gerçekten çalışıp emek verip bu emeğin karşılığını da söke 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 alacağız arkadaşlar. Hepinizden bunu istiyorum. Tamam mı? Yani bugün dışarı çıkmıyorum. Gürültü var. Arabada çok sıcak. Çok uzun konuşamayacağım. Bu bir teknik video olmadı. Bu bir e, artık hani sizinle paylaşmak istediğim sadece teknik öneriler yok. Duygularınızı da ara sıra yazıyorsunuz, okuyorum. Hani ben de böyle e, Android değilim. Ben de duygulanıyorum. Biz bu işi başaracağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben hepinizden gerçekten iyi niyetinizi ortaya koyup iyi çalışmak için elinizden geleni yapmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.